Bağıl yüklerine baktığımız ise e, elektronun bağıl yükü eksi bir, protonun bağıl yükü artı bir ve nötronun yükü de neydi arkadaşlar? sıfır idi. Evet arkadaşlar, e, buraları işlemiştik diye hatırlıyorum. Evet, şöyle atomu şu şekilde sembolize edecek olursak arkadaşlar, yani şöyle yapacak olursak X ile sembolize ettiğimizde sağ üst köşeye arkadaşlar her zaman iyon yükünü yazıyorduk. İyon yükü. Sağ alt köşeye elektron sayısı. Evet, sol alt köşeye arkadaşlar atom numarası yani proton sayısı, proton sayısı. Arkadaşlar ortaya nötron sayısı, sağ üst köşede kütle numarası arkadaşlar. Bu şekilde atomdaki taneciklerin yeri gösteriliyordu. Arkadaşlar bazılarının farklı isimleri vardır dedik. Mesela kütle numarasının bir ismi daha var arkadaşlar. O da neydi? Nükleon sayısıydı arkadaşlar. Yani nükleon sayısı ne demek? <clears throat> Kütle numarası demek. Yine proton sayısının farklı isimleri var. Atom numarası da deniyor arkadaşlar buna. Atom numarası da deniyor. Ya da çekirdek yükü adı da veriliyor. Yani üç farklı ismi var arkadaşlar. Proton sayısı, atom numarası ve çekirdek yükü.
Evet arkadaşlar, isimlerin farklı isimleri unutmayalım. Onlar önemli. Arkadaşlar ne yapıyoruz? <clears throat> İyon yükünden başlıyoruz arkadaşlar. Ee, saatin dönme yönünün tersinde ilerliyoruz. Şu tarafa doğru okla ilerlediğimizde nereye kadar ilerliyoruz arkadaşlar? Ta ki e, kütle numarasına kadar, yani nükleon sayısına kadar ne yapıyoruz? İlerliyoruz arkadaşlar. İyon yükünden başlıyoruz. Saatin e, dönme yönünde ilerlediğimiz zaman, saatin dönme yönünde ilerlediğimiz zaman nükleon sayısına kadar ilerliyoruz. Arkadaşlar tabi e, iyon yüküyle elektron sayısını topladığımız zaman atom numarasını buluyoruz arkadaşlar. Yine protonla nötronu topladığımız zaman da bize neyi veriyor? Kütle numarasını ya da nükleon sayısını ne yapıyor? Veriyor. Yani iyon yükü artı elektron sayısı eşittir atom numarası, proton sayısı artı nötron sayısı eşittir e, kütle numarası şeklinde bu bağıntıyı kolayca ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Yani şuraya yazacaksak arkadaşlar, e, elektron sayısı artı yük eşittir proton sayısı, yine proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası bağıntısına ne yaparız? Ulaşırız. Arkadaşlar bu şablon bilinecek. Biz soru sorarken e, iyon yükü verilmişse de, elektron sayısı verilmişse de, proton ya da nötron verilmişse direkt bu şablonda yerine yerleştireceğiz. Sorularımızı buna göre çözeceğiz. Bu şablonu ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, şablon bilinecek dedik. E, tabii bize bir nicelik verilmiş arkadaşlar. Bu niceliklerdeki boşlukları doldurunuz diyor. Tanecik verilmiş, proton sayısı diyor. Arkadaşlar proton sayısı neredeydi? Hemen geriye bakalım. Bakın sol alt köşedeki nicelikte arkadaşlar proton sayısı. Bakıyoruz taneciğimize. Sol alt köşede on iki var arkadaşlar. Demek ki proton sayısına ne diyeceğiz arkadaşlar bunu? on iki diyeceğiz.
Atom numarası e, arkadaşlar bakın e, proton sayısı eşittir atom numarasıydı. O zaman proton sayısı on iki ise atom numarası da kaç olacaktır arkadaşlar? Yine on iki olacaktır. Kütle numarası diyor. Kütle numarasına bakıyoruz. Kütle numarası sol üst köşedeki nicelikti arkadaşlar. O zaman sol üst köşeye bakıyoruz. Kaç var burada bakın. yirmi altı var arkadaşlar. Demek ki kütle numarası da kaçmış arkadaşlar? yirmi altı. Nötron sayısı. Nötron sayısı ne, neredeydi arkadaşlar? Ee, sol ortadaki nicelikti. Bakalım. Burada nötron sayısı yazmıyor ama kim var arkadaşlar? Kütle numarası belli, proton sayısı belli. O zaman e, prot, kütle numarası ile proton sayısı arasında nasıl bir bağıntı vardı? Kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısıydı arkadaşlar. Demek ki ben kütle numarasını biliyorsam, yani buraya yirmi altı yazarsam, proton sayısını biliyorum on iki artı nötron sayısını ne yapabilirim arkadaşlar? Burada bulabilirim. Tabii nötron sayısı ne olur arkadaşlar burada? on dört olur. Evet, nötron sayımız kaç olur arkadaşlar? on dört olur. Olacaktır. Elektron sayısını istiyor. Arkadaşlar elektron sayısı e, sağ alttaki nicelikti. Bakın şablonu açarsam buradaki nicelikti. Elektron sayısı belli değil ama elektron sayısı ile iyon yükü arasında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? İyon yüküyle elektron sayısını topladığım zaman <clears throat> direkt proton sayısını bulabiliyorum. Yani iyon yükü artı elektron sayısı, ona da E S diyelim arkadaşlar. Eşittir proton sayısı veya atom numarası. İyon yüküm artı iki arkadaşlar. İyon yüküm artı iki. Elektron sayısını bilmiyorum. Ona E S diyeceğim. Proton sayısı da on iki. O zaman elektron sayımız kaç oluyor arkadaşlar? on oluyor bakın. Elektron sayımız da demek ki kaçmış? on imiş diyoruz.
Çekirdek yükü soruluyor bize arkadaşlar. Çekirdek yükü yine proton sayısı eşittir atom numarası eşittir çekirdek yükü demiştik. Proton sayısı on iki olduğuna göre çekirdek yükümüzde kaç olması lazım? Yine on iki olması gerekiyor. Evet, hemen burayı hesaplayalım arkadaşlar. Proton sayısı sekiz, atom numarası sekiz, ee, arkadaşlar kütle numarası on yedi, sol üst köşedeki nicelik, nötron sayısı. Arkadaşlar protonla nötronun toplamı kütle numarasını veriyor. Pratik olarak şöyle yapacağız biz bunu. Ee, protonla nötronun toplamı on yedi ya. E, on yediden sekizi çıkartacağız arkadaşlar. Burada kaç kalacak? Farkını aldığımız zaman dokuz. Yani nötron sayısı kaç olacak direkt? dokuz olacak. Elektron sayısı bakın. Eksi iki ile elektron sayısının toplamı proton sayısını vermesi lazım. Yani iyon yüküyle elektronu topladığımız zaman e, proton sayısını vermesi lazım. Yani eksi iki ile elektron sayısının toplamı sekiz olacak arkadaşlar. Eksi iki ile kaçı toplarsam sekiz olur diye düşünüyorum. Hemen buradaki değerin on olduğunu bulurum. Uzun uzun işlem yapmıyorum artık. Çekirdek yükü de yine proton sayısına eşitti. O da kaçtı arkadaşlar? on ikidir diyebilirim. Evet. Krom için proton sayısına bakıyorum. yirmi dört. Kütle numarasına bakıyorum arkadaşlar. elli iki, pardon, atom numarası yirmi dört. Kütle numarası elli iki. Sol üst köşedeki nicelik. Nötron sayısı elli ikiden yirmi dördü çıkartacağız arkadaşlar. Ee, yirmi altı, yirmi dokuz, yirmi sekiz pardon. Çünkü protonla nötronun toplamının neyi vermesi lazım? Kütle numarasını vermesi lazım. O zaman yirmi dört ile neyi toplarsam elli iki olur? Pratik olarak burası kaç olacaktır arkadaşlar? yirmi sekiz olacaktır. Evet. E, elektron sayısı soruluyor. İyon yüküne bakıyorum üç. Elektron sayısını bilmiyorum. yirmi dört proton sayısı. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı protonu vermesi lazım. Yani üç ile neyi toplarsam yirmi dört eder diye düşünüyorum. yirmi bir. Demek ki arkadaşlar elektron sayımız da kaçtır burada? yirmi birdir. Çekirdek yükü yine proton sayısı demekti. O da yine kaçtır arkadaşlar? yirmi dörde eşittir diyoruz. Arkadaşlar soracağımız bir şey var mı? Anlamadığınız bir nokta.
Hocam,
Efendim?
şu ortadakinin çekirdek yükü sekiz değil mi?
Evet sekiz. Yanlış yazmışım. Özür dilerim. Aferin. Kimdin sen?
Derya hocam. Derya Ünlü.
Aferin Derya. Dikkatsizlikten on iki yazmış. sekiz olacak. Aferin. Soracağımız başka bir şey var mı arkadaşlar? Yoksa hemen geçiyorum. Evet, iyonlarıyla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Sodyum artı bir iyonunda proton sayısı elektron sayısından e, fazladır. Yani öncüller verilmiş. Arkadaşlar bu taneciklerle alakalı bilgiler soruluyor. Biz önce e, bilinmeyen tanecikleri bir yazalım. Bakıyorum yirmi üç kütle numarası, on bir protonu var. Nötron sayısını bulalım arkadaşlar biz. Protonla nötronun toplamı e, kütle numarasına eşit olması lazım. Yani on bir ile neyi toplarsam yirmi üç olur. yirmi üçten on biri çıkartıyorsunuz arkadaşlar. İşlemin tersini yapıyorsunuz yani. Burası kaç olur? on iki olur. Ee, elektron sayısını bulalım. bir ile bakın iyon yükü artı bir. Artı bir ile elektron sayısının toplamı protonu vermesi lazım. bir ile neyi toplarsam on bir diye düşünüyorum. on. E, flor için de aynı şeyi hesaplayalım arkadaşlar. on dokuzdan dokuzu çıkaralım. on. Nötron sayısı kaç oluyor? on oluyor arkadaşlar. Eksi bir ile neyi toplarsam dokuz eder? Yine on. Bunun elektron sayısı da ne oluyor? on oluyor. Şimdi bilinmeyen tanecikleri buldum. Artık şıklara geçebilirim. Sodyum iyonunda proton sayısı elektron sayısından fazladır diyor. Ee, bakıyorum protonu on bir, elektrona bakıyorum on. Gerçekten de proton sayısı elektron sayısından fazla. Flor eksi iyonunda nötron sayısı elektron sayısına eşittir diyor. Bakıyorum nötron sayısı on, elektron sayısına bakıyorum. O da on arkadaşlar. O da on. Demek ki nötron sayısı elektron sayısına nedir? Eşittir. Sodyum artı ve flor eksi iyonların elektron sayıları eşittir diyor. Bakıyorum arkadaşlar. Bunda on elektron var. Buna bakıyorum. Bunda da on elektron var. Sodyum artı iyonunda nötron sayısı elektron sayısına eşittir diyor. Nötronuna bakıyorum on iki arkadaşlar. Elektronuna bakıyorum on. Eşit değil. Yanlış. Flor eksi iyonu flor atomunun bir elektron almasıyla oluşur. Arkadaşlar ben geçen dersimize bahsettim. Nötr bir atom elektron aldıkça eksi değerli, eksi yük değerli azalır. Yani bir elektron alırsa flor atomu, nötr flor atomu bir elektron alırsa flor eksi bir iyonuna dönüşür.
Bir elektron daha alırsa arkadaşlar flor eksi iki iyonuna dönüşür. Almaz da aldığını farz edelim. Yani flor en fazla bir elektron alabiliyor. Biz bunu flor olarak e, söylemeyelim de arkadaşlar X atom olarak söyleyelim. Flor için çünkü geçerli değil bu. Bir elektron alırsa eksi bir. Bir, bir elektron daha aldı. Eksi iki. Bir elektron daha alırsa eksi üç. Yani elektron aldıkça arkadaşlar eksi yük değerliği ne yapar? Azalır. Aynı şekilde bir Y atomu elektron verirse de artı yük değerliği artar arkadaşlar. Mesela bir elektron verirse artı bir. Bir elektron daha verirse artı iki. Bir elektron daha verirse artı üç. Bu şekilde artı yük değerliği ne yapar? Artar. Dolayısıyla flor eksi iyon nasıl oluşmuş olabilir? Flor atomunun bir elektron almasıyla oluşmuş olabilir arkadaşlar. Yani son seçeneğimizde ne oluyor? Doğru oluyor. Evet, şu şekilde sözel olan sorular var. Arkadaşlar sözel olan sorularda dediğim gibi e, bizim ilk başta yaptığımız şablonu yazacaksınız ve bu şablonda verilen tanecikleri yerine yerleştireceksiniz. Kütle numarası seksenmiş. Kütle numarası nereye yazılıyor? Buraya, sol üst köşeye. Nötron sayısı proton sayısından on fazlaymış arkadaşlar. O zaman ben proton sayısına A dersem, A dersem, nötron sayısına ne demeliyim? on fazla olduğuna göre. A artı on demeliyim. Çünkü e, on fazlaymış arkadaşlar. Buna göre bu atomdan oluşan eksi bir yüklü iyonun iyon yükü eksi birmiş. İyon yükü sağ üst köşeye yazılıyordu arkadaşlar. Elektron sayısını ne yapıyor? Soruyor. Yani e, sağ alt köşedeki taneciyi soruyor. Arkadaşlar e, biz ne dedik? İyon yükünden başlıyoruz. Bu tarafa doğru geldikçe arkadaşlar saatin dönme yönünde ilerlediğimiz zaman şu şekilde ilerlediğimiz zaman e, yani iyon yüküyle buradaki elektron sayısını toplarsak proton sayısını buluruz. Eğer protonla nötronu toplarsak da neyi buluruz dedik arkadaşlar? E, kütle numarasını buluruz dedik. Arkadaşlar önce bakın e, protonla nötronun toplamı yani A ile A artı onun toplamı seksen ediyormuş. Oradan e, A değerini bir bulalım. Yani A artı A artı on eşittir seksen.
Yani iki A artı on sekiz arkadaşlar. Bunu karşıya gönderelim. Eksi on olarak geçecek. iki A yetmiş. A değeri ne yapacaktır buradan? otuz beş bulunacaktır arkadaşlar. Evet, A değerini otuz beş bulduk. Artık A'yı yerine yazabiliriz arkadaşlar. Yani şuradaki değerimiz otuz beşmiş. O zaman elektron sayısını bulabilirim ben. Çünkü eksi bir ile elektron sayısının toplamı da kaç etmesi lazım? otuz beş etmesi lazım. Yani o zaman diyeceğim ki arkadaşlar eksi bir artı elektron sayısı eşittir otuz beş. Eksi biri karşıya atarsanız arkadaşlar elektron sayısı ne olur? otuz altı olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Ee, bulmuş oluruz. Arkadaşlar anlamadığınız bir nokta var mı? Kafanıza takılan herhangi bir şey yoksa geçiyorum. Evet, yine bir bu şekilde bir soru. Nötron sayısı otuz olan X artı üç iyonun elektron sayısı yirmi üçtür diyor. Hemen şablonu çiziyoruz arkadaşlar. Ee, nötron sayısı otuzmuş. Nötron sayısı nereye yazıyorduk arkadaşlar? Ortaya, sol ortaya. İyon yükü artı üçmüş. İyon yükünü artı üçe yazıyorum. Elektron sayısı yirmi üçmüş arkadaşlar. Sağ alt köşeye yazılıyorum. yirmi üçü buraya yazdım. Ee, kütle numarası soruyor. Arkadaşlar biz dedik ki İyon yükünden başlıyoruz. Saatin dönme yönünde ilerleyerek nereye kadar gidiyoruz dedik arkadaşlar. Kütle numarasına kadar gideriz. Yani e, burada iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verecek arkadaşlar. Protonla nötronun toplamı da kimi verecektir? Kütle numarasını verecektir.
Şuraya kütle numarası yazalım. Kütle no. Buraya da proton sayısı diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi soruya çözebiliriz. Bakın üç ile yirmi üçün toplamı kime vermesi lazım? Proton sayısını. O zaman burası kaç olacaktır arkadaşlar? yirmi altı. Atomumuzun proton sayısı yirmi altı. yirmi altı ile otuzun toplamı, yani proton sayısı ile nötron sayısının toplamı da kimi verecekti bize? Kütle numarasını verecekti. O zaman yirmi altı ile de otuz topladığımız zaman buradaki değer kaç olur arkadaşlar? elli altı olarak karşımıza çıkar. Evet, demek ki e, X taneciğimizin kütle numarası kaçmış arkadaşlar? elli altıymış. Arkadaşlar anlaşılmayan bir nokta var mı? Yoksa geçiyorum. Kütle numarası on dokuz olan X eksi bir iyonunun nötron sayısı elektron sayısına eşittir diyor. Yine taneciğimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bu şablonu bileceğiz. Kütle numarası on dokuz. Taneciğimizin yükü eksi bir. Nötron sayısı elektron sayısına eşitmiş. Nötron sayısını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ona A diyeceğim. Nötron sayısı ortaya yazılıyordu. A diyorum. Elektron sayısına eşit olduğu için elektron sayısının yerine de A yazıyorum arkadaşlar. Diyor ki X'in atom numarasını soruyor. Arkadaşlar yine e, aynı mantık. İyon yüküyle elektronu topladığım zaman e, proton sayısını bulurum arkadaşlar. Yani A ile eksi biri toplarsam ne yapar arkadaşlar? A eksi bir yapar. Demek ki buradaki değerimiz ne olması lazımmış? A eksi bir. Yine protonla nötronu topladığım zaman arkadaşlar kimi bulurum? Kütle numarasını bulurum. Yani A ile A eksi birin toplamı neyi vermesi lazım arkadaşlar bana? on dokuzu vermesi lazım. Eksi biri karşıya atıyoruz arkadaşlar. Artı bir olarak geçiyor. Yani burası ne oluyor? yirmi oluyor arkadaşlar. A ile A'yı topluyorum. iki A. A kaç olur arkadaşlar burada? on. İki tarafı da ikiye bölersem A değerimiz kaç olur? on olur. Demek ki A değerimiz kaçmış arkadaşlar? onmuş. Bize X'in atom numarasını soruyor. A'yı yerine yazarsam, yani şuradaki değeri soruyor arkadaşlar. on eksi bir dokuz olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir on dakikalık ara veriyoruz. on dakika sonra tekrar görüşürüz.